Baro kurullarında eşit temsilin sağlanarak bilgi ve deneyimle hizmet verilmesine, çoğulcu, demokratik, şeffaf ve hesap verebilir bir baro anlayışıyla baro kaynaklarının ihtiyaçlar doğrultusunda tüm avukatlara tahsis edilmesine, stajyer avukat, bağlı çalışan avukat ve 0-5 yaş kıdemli avukat meslektaşlarımız için yasal değişikliklerle çözüm üretilmesine, CMK ve adliye yardım ödeneklerinin en az asgari ücret düzeyine yükseltilmesine, kadına, çocuğa ve tüm özel politika gerektiren gruplara yönelik ayrımcılık ve şiddetin önlenmesine, ayrımcılık ve şiddet içeren vakaların sonuna kadar takipçisi olmaya, meslektaşların maruz kaldığı tüm hak ihlallerinde tam da yanı başlarında olmaya, üstünlerin hukuku değil, hukukun üstünlüğünün, demokratik ve laik hukuk devleti ilkelerinin, Atatürk ilke ve inkılaplarının, anayasamız ile teminat altına alınan tüm temel hak ve özgürlüklerin savunulması noktasında Ankara Barosu'nun hukuksuzluğun tam da karşısındaki çizgisini kararlılıkla devam ettireceğimize huzurlarınızda söz veriyorum. Bugün elimizi taşın altına koyma zamanı. Bundan bir sene sonra Avukatlar Günümüzde meslek sorunlarının çözümü için gerekli adımları atmış bir baroyu temsilen karşınızda olmak umuduyla 5 Nisan Avukatlar Günümüzü kutluyor ve tüm meslektaşlarımı baromuza ve kendi geleceklerine sahip çıkmaya davet ediyorum. Saygılarımla.